Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kakaolu ıslak kurabiye tarifi paylaşacağım. Brownie tadındaki bu nefis kurabiye için dilerseniz hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle şerbeti için 2 çay bardağı su ve 2 çay bardağı toz şekeri bir tencereye alalım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kaynama noktasına kadar ısıtalım. 1-2 dakika kaynadıktan sonra soğuması için şerbeti bir kenarda bekletelim. Kurabiyenin hamuru için yarım paket margarin veya tereyağı, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 3 yemek kaşığı kakaoyu yoğurma kabına alarak elimizle biraz karıştıralım. Ardından yavaş yavaş unu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayalım. Ben bu tarifte toplamda 3 su bardağı un kullandım. Unun cinsine göre bu miktar biraz değişebilir. Bu yüzden kontrollü olarak eklemenizde fayda var. Hamurun kıvamını da sizlere şöyle yakından göstereyim. Gayet yumuşak, kolay şekil alabilen bir hamur. Şimdi kurabiye hamurundan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak elimizle yuvarlayalım. Ardından pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştirelim. Bu ölçülerle hazırladığım hamurdan ben 24 tane kurabiye elde ettim. Bu sayı kurabiyelerinizin büyüklüğüne göre biraz değişebilir. Kakaolu kurabiyelerimizi önceden 180 dereceye ısıttığımız fırında 20 dakika pişmeye bırakalım. Sürenin sonunda kurabiyeleri fırından alalım ve ilk sıcaklığının çıkması için 1-2 dakika bekletelim. Daha sonra soğuyan şerbeti bir kaba aktaralım. Kurabiyeleri çatal yardımıyla tek tek şerbete batırarak servis tabağına dizelim. Kurabiyeler ılık, şerbet soğukken kısa sürede şerbetini çekecektir. Bu nedenle kurabiyeleri çok fazla soğutmadan şerbete batırmalısınız. Kurabiyelerin şerbetin içerisinde birkaç saniye beklemesi yeterli olacaktır. Eğer daha ıslak isterseniz daha uzun süre tutabilirsiniz. Son olarak süsleme amacıyla üzerlerine biraz toz fıstık veya Hindistan cevizi serpiştirelim. Dilerseniz benmari usulü eritilmiş çikolatayı da süslemek için kullanabilirsiniz. Kakaolu ıslak kurabiyelerimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi çok pratik bir tarif. Gayet kolay bir şekilde hızlıca hazırlayabilirsiniz. Yoğun kakao tadı ve ağızda dağılan kıvamıyla bu tarifi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kurabiyenin içini de sizlere şöyle yakından göstereyim. Eğer tarifi beğendiyseniz ve sizler de denerseniz yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca fotoğraflarınızı da sosyal medyadan Nefis Yemek Tariflerini etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.